Uyudu mu Zeyno?
Uyudu. Bugün biraz huzursuzdu. Gündüz yoktum ya herhalde o yüzden.
Bir tek huzursuz olan o değil de ben de seninle konuşmak istiyordum.
Konuşalım abla.
Akşamüstü bir şey demedim. Baş başa konuşalım istedim.
Konu ne abla?
O kızın otelde ne işi var?
Bahar mı diyorsun?
Evet, onu diyorum.
Anlattım ya sana. İlyas'ın Bahar'a yaptıklarını. O yüzden İlyas'a ceza kestim işte.
Peki kimse sana o kızın Hızır'a ne yaptığını anlatmadı mı?
Evet. Kendisi anlattı geçen.
Ve sen de bunu bile bile o kızı kendi ellerinle bize ait bir mekana götürüp yerleştirdin. Ve bunu sırf İlyas'a ceza olsun diye yaptın. Öyle mi?
Ceylan abla. Bahar benim çocukluk arkadaşım. Ve kocam bana sormadan onun hayatıyla ilgili bir karar verdi. Basit bir şey değil bu.
Hızır'ın vurulması basit bir şey miydi? Ölebilirdi.
Anlamadım ki ben. Senin endişen Bahar Hızır abiye otelde yine böyle bir şeye teşebbüs eder diye mi?
Birini öldürmeye teşebbüs eden her şeyi yapmaya teşebbüs eder. Ve sen bunu bile bile onu kendi ellerinle otele yerleştiriyorsun.
Hızır abinin evi terk edip otele yerleşeceğini nereden bilebilirdim ki?
Of. Ömür, sen bu işlerin içinde olmayan bir insan değilsin. Bu Bahar, Hızır'ı vurduğunun ertesi günü kalktı buraya geldi. Niye geldi?
Niye geldi?
İşimi yarım bırakmayacağım demeye geldi.
Alakası yok. Hızır abi ona bir şey yapmasın diye geldi.
Bir de emniyete söylemediği için teşekkür etmeye. Olayı kapatalım demeye geldi yani.
Ve sen de onu aldın, Hızır'ın yanına getirdin. Arkadaşındır diye bir şey söylemedim, sustum. Ama bana kalsa o kız bu kapıdan içeri giremezdi.
Kızın babası öldürüldü. Hem de bu kapının içindeki insanlar tarafından. Sizin yeğeniniz yaptı.
Evet, benim yeğenim. Karısı öldürüldüğü için. Senin o baktığın bebeğin annesi. Onlar tarafından öldürüldüğü için.
Tam olarak ne demeye çalışıyorsun? Erkeklerin işine karışma mı? Bu eve girip çıkacak insanları ben seçerim mi? Yoksa...
Yoksa?
Yoksa Hızır abimi kıskandın? Onu anlamaya çalışıyorum.
Evet. Erkeklerin işine karışma. Hele de artık ben bile karışmıyorken. Arkadaşın faslına gelince, eğer arkadaşın bu evde herhangi birine zarar vermeye çalıştıysa bu eve giremez. Girse de öyle elini kolunu sallayarak çıkamaz. Kocamı kıskanma meselesi ise haddini bil. Ben o adamı her şeye ve herkese rağmen yıllarca sevmeye devam ettim. Hem de gıkımı bile çıkarmadan. İki saat bile dayanamayacağım bir duyguyla karşıma geçip bana ahkam kesme.
Bitti mi?
Yapacaklarım bitmedi. Ama söyleyeceklerim bitti.
Sen beni Ebru'yla ya da emrindekilerle karıştırdın herhalde. Ben senin talimat vereceğin biri değilim. Büyüğümsün, saygı duyarım. Ama beni yönetmeye ya da ne yapacağımı söylemeye kalkarsan buna izin vermem.
Noli.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.